Abi Mix TikTokers teşekkür ediyorum. Doğru çitle çutla. Doğru çitle çutla ne demek? Doğru çatla mı değil mi? Çatlasın düşmanlar mı demekti bu? İstanbul Sözleşmesi kaldırılmış. Ben bilmiyorum. Şarkı söyler misin lütfen? Arkadaşlar ben bir müzik kurusu değilim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Tabii söyleriz de zamanı gelince. Evet. İlk başta bahsettiğim konu. İlk başta bahsettiğim konuyu sizin yazdığınız randomların üzerinde demedim ben. Yani demek istediğim şuydu. Dedim ki birçok kişinin ailelerine ulaşmasına sebep oldum. İstanbul'a geldiğim zaman herkes gördü. Dedi ki ha böyle miymiş? Ben dedim ki ya ben sana yardım ederim istersen aileyi kur. Kaç kişinin kurdum? 5-6 kişi şu an 5-6 tane fenomen benim sayemde aile kurdu mesela. Hani ben şey olarak demiyorum. Oo benim sayemde. Ben olmasaydım asla kuramam. O yüzden demiyorum. Hani yardımcı olduk. Ondan sonra da hani zaten sizi düşmanlık beslediğim için değil yani. Herkes ailesindeki insanlar fark etsin diye kardeşlerim. Şu an fark edilmiş kişiler var. Hani şeyler var. Gelip yani bana kullanılacağına bir güç daha çok aile fark edilsin yani kardeşim. Haksız mıyım? Haksız mıyım peki burada? Burada peki haksız mıyım? Gözlükün güzelmiş. Teşekkürler. Hangi gözlüküm? Hebeleyi. Sözünü tut ne demek? Ne söz verdim ben geçen? Ne söz verdim? Ne söz vermişim? Acaba ne söz vermişim be? Kartlar küpekler giremez. Arkadaşlar o kargonun üzerinde yazanı söylemek istemiyorum çünkü terbiyem el vermiyor. Çünkü yazmış ki elin götü. Böyle yazmış yani. Açmazsan yazmış. Ne yazmış? Gözümüzden ne kaçmadı? He. Canımın içi çıtla da edit yapalım. İstanbul Sözleşmesi'ni biliyorum. İptal olduğunu bilmiyorum. Yunus 4120 teşekkür ediyorum. GS Ahmet Demir'den bir love balon geldi. Galiba bir yarış başlıyor şu an. Nuri Kore'den bir konfeti. Oğlum birdenbire bir şeyler oluyor lan.
İnsanlar hakkında konuşmayacak sözüm buydu. Kardeşim insanlar hakkında konuşmama değil bu. İnsanlar hakkında konuşma değil bu farkında. Başka bir şey. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ben insanlar hakkında derken o takipçiler hakkında diyorum. Onların takipçiler hakkında diyorum. Ben kimseye şu an yemin ediyorum ne kin güdüyorum, ne bir nefret ediyorum. Hiç kimseye ne kin güdüyorum ne nefret ediyorum. Vallahi artık şey peşindeyim yani. İnsanlar tamam, herkes mutlu mutlu yaşasın yani. Ben başka bir şey istemiyorum. Mutlu olduğu yerde olsun. Ben hani benim açımdan bana karşı kötü bir şey yapılmadığı sürece ben kimseye ne linç ne de başka bir şey yaptırırım yani. Bu kadar basit. Evet. Cellat. Efendi. Kolunu kapat. Kolum gözükmüyor ki, niye kapatayım? Gitarın akustik mi klasik mi? Nerede lan? Akustik galiba. Arkadaşlar dünyada bir tane mi gözlük satıyor Allah size? Yılmaz Morgül yayında. Yemin et Yılmaz Morgül yayında. Nerede Yılmaz Morgül? Ya ben bu ya takip edecektim, edemedim. Allah'ım lütfen bu Yılmaz Morgül'ü bulayım. Amin. Amin yazın lan. Artık bölümü öğretmiyor. Neredesin? Yok, nerede Yılmaz Morgül? Vallahi yok. Vallahi da billahi da yok. Bulamadım arkadaşlar. Size öyle şeyler diyeceğim ki diyeceksiniz ki yuh be diyeceksiniz. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Eskiden bir yerlerde güzel yayınlar yapıyorduk. Hatırlar mısınız? Cellat House devam keler. Şu an E, O, I, A, O. Onun için güzel güzel bir şeyler. Serdar Ortaç çıkarsak kaç para? Vallahi bilmem. Evet evet. Yes! Bak. Size sadece şu kadar söylüyorum. Bak ok.
Ok, evet ciddiyim. Yes. O kadar güzel yayınlar yapacağız ki. Diyeceksiniz. Anam diyeceksiniz. Amanın adı diyeceksiniz. Bitmesin lan bu yayınlar diyeceksiniz. Bak o kadar açık söylüyorum size. O kadar açık söylüyorum. O kadar açık söylüyorum size yayınlar. Bak kafayı yiyeceksiniz. Allah'ım Allah'ım. Çok eğlenceli olacak. Zıp zıpla yine görüşeceğim mi? Gideriz belki. Şu an bulunduğum yere uzak da. Yes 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 sahura doğru. Çok eğlenceli olacağız. Halay çekmeyin. Dila Kartal 36 teşekkür ediyorum öpücük hediyesi için. Cellat'ın Nili teşekkür ediyorum. O nasıl bir isim lan? Cellat'ın Nili. Cellat'ın Nili. Cellat'ın Nili. Teşekkürler.